Merhaba, ben Sıtkı Coşkun. Bugünkü foto gezimizin konusu Küçükçekmece ve Büyükçekmece. Her iki ilçemiz de İstanbul sınırlarında yer alıyor. Küçükçekmece'nin bende çok özel bir yeri vardır. Çocukluğumun güzel anıları gizlidir. Küçükçekmece deyince akla ilk Küçükçekmece Gölü gelir. 14 kilometre kare büyüklüğünde çok güzel bir göldür. Marmara Denizi'ne bir dere üzerinden bağlantısı vardır. Böyle tarihi bir köprü ile Küçükçekmece içine girebilirsiniz. Eskiden bu köprü üzerinde hatırlıyorum minibüsler, otomobiller gidebiliyordu. Tabii şimdi yaya trafiğine kapalı. İyi de olmuş. Bu derenin kenarında güzel, şirin balık lokantaları var. Pandemi yasakları kalkınca mutlaka ziyaret etmelisiniz. Hadi şimdi biraz göl kenarında yürüyelim. Göl kenarında da böyle bir sürü kafeler, restoranlar var, piknik yerleri var. Bu arada fonda duyduğunuz müziğin bestesi bana ait. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Küçükçekmece Gölü'nün gün batımı da çok güzeldir.
Bu göl eskiden bir koymuş, yani milyonlarca yıl evvel. Fakat tabii o değişim sonuçta göl haline gelmiş. Burası da Büyükçekmece ve Büyükçekmece Gölü. Burası da çok güzel bir yerdir. Çok detaylı gezememiştim. Vaktim dardı. Bir gün daha detaylı gezmem gerekiyor burayı. Şu pandemi yasakları bir kalksın da bakalım. Ama bu görüntüler bile çok güzel. Ben Sıtkı Coşkun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.